Merhabalar, Biyotik ikinci ünite analiz on bir ile karşınızdayız. Hadi başlayalım. Biyoteknolojik yöntemlerle hangisi üretilebilir? Arkadaşlar, biyoteknoloji çok geniş bir bilim dalıdır biliyorsunuz. Ve bu sayede uygun enzim, hormon, protein, interferon, antikor hepsini de üretebilirsiniz. İkinci sorumuzda istenilen özelliklere sahip sperm ve yumurtaların laboratuvarda döllendirilmesi sonucu uygulanan ıslah çalışmasına ne deriz? Biz bunu elle yapıyoruz değil mi? Yapay olarak yapıyoruz. O zaman biz buna yapay döllenme deriz. Üçüncü sorumuz D N A parmak izini size burada anlatıyor. Ve buna göre hangisi doğrudur deniliyor. D N A parmak izi tek yumurta ikizlerinde bile farklıdır diyemezsin. Tek yumurta ikizlerinde aynıdır. Bu yöntemle türler arası akrabalıklar belirlenir. Evet, özellikle babalık testleri. Bu yöntem ile analık babalık, evet, bunu da söyledik. Cevabımız Edirne'dir. Dördüncü sorumuzda iki saf ırkın istenilen özelliklerini barındıran bir melez bireyin üretiminde hangisi kullanılabilir? Şimdi sperm yumurta alarak yumu-, e, laboratuvarda dölleyerek yapay dölleme yapabilirsiniz. Bunları tür içinde melezleme yapabilirsiniz. Doğal yolla çiftleştirebilirsiniz. Ama klonlama yapmayın arkadaşlar. O zaman melez bireyleri üretemezsiniz. Cevabımız bir ve ikidir. Beşinci sorumuzda bakterilere gen aktarımında sıra istiyor bizden. Ve sıra istediğine göre öncelikle ilgili D N A'ları izole etmeniz gereken. bir. Bu izole ettiğiniz D N A'ları uygun olan aynı çeşit kesici enzimlerle kesmeniz lazım. Yani restriksiyon endonükleaz enzimleri vardır. Bunlarla kesmeniz lazım. Kestiklerinizi yapıştırmanız lazım. Yapıştırdıktan sonra da rekombinant D N A'ya aktarmanız lazım. O yüzden cevabımız Bursa olur. Altıncı sorumuzda insan genom projesi ve söz konusu hastalıklara hangisi örnek verilebilir? Şimdi dikkat edin, çoğu hastalık, yani mikrobiyal olmayan birçok hastalık genlerimizde var, mevcut. Bazen aktifleşiyor, ortaya çıkıyor, bazen ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla şu hastalıkların tümü bu moleküler anlamda insan genom projesi sayesinde genleri şifrelenmiştir. Cevabımız Edirne'dir. P C R yani polimeraz zincir reaksiyonu yöntemi ile hangilerin belirlenmesinde kullanılır diyor. Şimdi burada akrabalık, analık, babalık testini yapabilirsiniz. Bu sayede D N A'daki gen dizilimini belirleyerek hastalıkları teşhis edebilirsiniz. Cevabınız Edirne olur.
Sekizinci sorumuzda ıslah çalışmalarından bahsetmiş ve buna göre hangisi modern ıslah çalışmasına girer diyor. Modern diyor, eski demiyor. Bakteri genomuna petrol çözünebilmeleri sağlayan gen aktarımı yapmak moderndir. Bitki gövdesine aşılama eski bir yöntemdir, almayın. Mayaların yaşayabileceği ortamı oluşturmak, ekmek mayalamak eski yöntemlerdir, atalarımızdan gelir. Dolayısıyla cevabımız yalnız birdir. Dokuzuncu sorumuzda e, biyoteknolojinin hizmet sunduğu alanlara hangisi gösterilemez diyor. Eczacılık, ilaç, protein yapımında, tıp, hastalıklar, çevrenin kirlenmesi ama jeolojiye bir katkısının olduğu söylenemez. Çünkü jeoloji yer bilimidir. Onuncu sorumuzda günümüzde işte biyoteknoloji ve genetik mühendislik kullanılan enzimler arasında hangileri örnek vardır? Zehra bu soruya nasıl cevaplamış olmalıdır diyor. Şimdi belli bölgeleri kesen yani restriksiyon endonükleaz enzimleri vardır. Kesilmiş parçaları birbirine ekleyen ligazlar vardır. Bunları çoğaltan D N A polimerazlar vardır. O zaman Zehra Edirne'yi işaretlemek zorunda. on birinci sorumuzda virüs ve bakterilerin özelliklerinden hangileri onların biyoteknolojik çalışmalarda tercih edilme sebebidir? Şimdi bunlar bizim için vektördür, yani taşıyıcıdır. O zaman protein molekülü bulundurma her canlıda bulunur. O yüzden tercih etmezsin. Hızlı çoğalmaları, kısa hücre döngüsü bulunması etkendir. Bir kesinlikle olmaz, iki olacak. Endospor veya kristalize olma etken değildir. Basit, bilinebilir, rahatlıkla açıklanabilir bir genoma sahip olma etkilidir. Cevabınız Ceyhan'dır. on ikinci sorumuzda rekombinant D N A teknolojisiyle hangisi yapılır diyor. Tohum verimliliği yüksek bitki kesinlikle amacımız o. Sıcağa, soğuğa, kuraklığa, her şeye dayanıklı bitkiler amacımız o. Özellikle mikroorganizmalar aracılığıyla antikor üretimi hastalıklarla savaşmak için amacımız o. O yüzden cevabımız Edirne. on ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.